Çatı kısmı gördüğünüz gibi çatı kısmı metafa kapalı. Yeni inşaat var orada, bir asma kat çıkıyorlar. Onun ön tarafı muhtemelen tavaf alanı olacak ama bu yeni yapılan minarelerin arasına yeni bir metaf alanı çıkıyorlar. Çatı kısmı da eski genişliğini bu şekilde kaybetmiş oluyor. O eski fotoğraflardaki görüntüler yok.
Benim hacı abi nerede? Olamazsak bir ittiririz.
Boşluk çok. Karşıda yeni yapılan kapalı mescit alanı. Oradan da buraya geçiş olacak. Bağlantıları var ama henüz açık değil. İnşaat tamamlanmadığı için. Yeni 6 tane ön tarafa doğru minareler yapılıyor. Betonlama işlemleri bitti. Dış kaplamaları ve üst kısımları şerefelerle birlikte yapım aşamasında dış kaplamaları yapılıyor.
Böyle İki tarafında kadın. Ben yol ortasında bu geçen geldiğimizde